Mezuna kalmalı mıyım yoksa gitmeli miyim? Şu anda belki de birçok öğrencinin kafasını kurcalayan sorulardan bir tanesi. Çok istediğim gibi geçmedi sınav, çok istediğim gibi bir sonuç alamadım. Mezuna kalmalı mıyım yoksa yazıp gitmeli miyim? Bunu konuşacağız bu videoda. Dilerseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim. Şimdi öncelikle ben Bilgin Gürek, Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. 2022 YKS'de sayısal 1212. oldum. Eşit ağırlıkta da 2472. oldum. Tabii ben bir mezun başarı öğrencisiyim. Yani mezun senemde 1212. olmuştum. İlk senemde de aslında bir nevi bir derece yapmıştım. 16.000 yapmıştım. Ancak daha sonra mezuna bırakma kararı alarak bunu mezun senemde 1200 gibi bir sıralamaya çektim. Peki bu mezunluk süreci nasıl bir süreç? Nasıl bir şey bizi bekliyor? Mezuna kalırsam neler yaşarım falan, bunlardan konuşacağız. Bir de mezun kararı nasıl verdiğimi, hani bu kadar riskli bir sıralamada mezuna kalmayı nasıl karar verdiğimi anlatacağım. Şimdi videoyu ikiye böldüm. 100 binin gerisindeki öğrenciler, yani 150 bin, 200 bin gibi sıralamalar yapmış öğrenciler. Bir de 100 bin, 50 bin içerisindeki hani biraz daha riskli olan, aslında birçok öğrenciye göre iyi bir sıralama yapıp yine de mezuna bırakmak isteyen öğrenciler. Hatta bu grubun içerisinde de 10 bin öğrencileri de var, 20 bin öğrencileri de var. Onları da tek tek konuşacağız. Bu arada alt kısımda kendi sıralamanıza göre tavsiyelerimi, ne yapmanız gerektiğini falan dinleyebilirsiniz. Şimdi açıkçası 100 binin gerisindeki öğrenciler için şunu söyleyeyim direkt. Kaybedeceğiniz çok fazla bir şey yok. Yani hani bir senem gider, yaşlanıyorum, işte büyüyorum, işte benden küçüklerle okuyacağım falan, bu psikolojiye girmenize gerek yok. Çünkü zaten üniversiteye girdikten sonra artık yaş kavramı falan kalmıyor. Evet, ben de bir sene geç girdim ancak bu yaş farkını çok hissetmiyorum. Kendime çok büyük hissetmiyorum.
Bu arada videoyu az önce düzenlerken aklıma geldi. Ben nereden başlayayım diye soracak olanlar var. Benim ilk önereceğim şey şöyle hızlı bir şekilde, olabildiğince hızlı ve özlü bir şekilde TYT'yi bitirmenizdir. Ondan sonra zaten kalan zamanınızda full bir şekilde AYT çalışacaksınızdır. Bu yönden de hani nereden başlayabilirim? Benim program videom vardı. Orada çünkü mezunlara gerçekten çok uygun bir program. Çünkü 7 ile 9 saatlik çalışmalar var orada. O program videosuna da şuradan ulaşabilirsiniz. Oradan programları edinebilirsiniz. İki farklı program var. Birisi derece programı, bir tanesi de normal programı. Oradan bir başlangıç yapabilirsiniz.
Tabii bir de ilk mezun olmayanlar var. Onlar için de şunu söyleyeyim. Artık ikinciden fazla mezuna bırakmayı düşünüyorsanız bence artık üniversiteye gidin. Çünkü YKS yerine üniversitede kendinizi geliştirebileceğiniz taraftan geliştirerek aslında üniversite sınavında elde edebileceğiniz konumdan çok daha ileriye gidebilirsiniz. Aslında üniversite sınavıyla elde edebileceğiniz konumdan çok daha ileriye gidebilirsiniz. Artık bunun üzerine çalışmanız lazım. Yani YKS bir türlü olmuyor. Bir türlü istediğiniz gibi gitmiyor. Şansınız yaver gitmiyor. O yüzden artık zorlamaya gerek yok bence. Yani eğer ikinci sene, yani 2 sene mezunluk, bir senede 12. sınıf olduğunu düşünürsek 3 yıldır sınava girip 4. senesine girmeyi düşünenler eğer kendine çok fazla inanmıyorsa, o sene bu sene demiyorsa, yani ben tamamen istikrarım, disiplinini koruyarak çalışacağım demiyorsa artık bence üniversiteye gidin. Ancak eğer ilk mezunluğunuz ya da ikinci mezunluğunuzsa o zaman mezuna bırakabilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok.
Çünkü neden? Kaybedeceğiniz çok fazla bir şey yok. Atıyorum sen tıp istiyorsundur, 150 bin sıralama yapmışsındır. Yani seneye bunun üstüne koyarak ilk 100 binin içerisine girebilirsin. İlk 50 binin, ilk 20 binin içerisine girebilirsin. Bunlar görülen şeyler, bunlar yapılan şeyler. O yüzden mezuna kalabilirsiniz. Ancak şu farkı da gözetmeniz lazım. Sonuçta yani kitap fiyatları, işte kurs, özel dersleri falan inanılmaz fiyatlar uçtu. O yüzden hani biraz daha böyle artık bu işin ekonomik taraflarını da düşünmeniz lazım. Eğer sizi ekonomik olarak zorlayacaksa bence mezuna bırakmayın. Lütfen ekonomik tarafını düşünmeyi unutmayın. Çünkü artık maalesef hani günümüzün gerçeği oldu bu. Ekonomik olarak düşünmediğimiz sürece eğitimi birinci plana koyamıyoruz. Önce ekonomi, sonra eğitim geliyor. Bundan dolayı da öncelikle ekonomik bir değerlendirme yapın, ardından kararınızı verin diyorum. Şimdi ikinci konuşacağımız bölüm biraz daha 100 binin, 50 binin içerisindeki öğrenciler. Acaba bıraksam yapar mıyım? Bıraksam istesem yere gider miyim? Sonuçta sıralamanız iyi bir sıralama olabilir. 10 bin olabilir, 20 bin olabilir. Ve bu sıralamalar gerçekten çok riskli sıralamalar arkadaşlar. Yani ben 16 binden bırakıyordum ancak şunun farkındaydım. Yani benim gözümde mesela 150 binden 40 bine çekmek 16 binden 1000'e çekmekten daha kolaydır. Çünkü neden? İlk 1000'e girmiş, ilk 5000'e girmiş öğrenciler genelde zaten 4 senedir falan böyle harıl harıl çalışan tipler ve onların arasında bir senelik çalışmayla girmek gerçekten çok zor bir şey. Onlar zaten nirvana, top zirvede, yani dağın zirvesindeyken sen dipten, tabandan onlara yetişmeye çalışıyorsun. Bu zorlayıcı bir şey. O yüzden eğer böyle 10.000'den 15.000'den bırakacaksanız lütfen riskin farkında olun. Eğer mesela sınavda beklediğinizden 1-2 yanlış fazla çıkarsa yani bu sene yaptığınız sıralamadan bile kötü bir sıralama elde edebilirsiniz. Çok riskli bir durum. Yani sene boyunca bu risk sizi boğacaktır. Yani ilk başta mezuna bıraktığınızda çok hissetmezsiniz. Ancak sınav yaklaştıkça acaba ya geçen seneden çok daha kolay bir sınav yaparlarsa yığılma falan olur. O zaman ne yapacağım? Bu tip psikolojik baskılar inanılmaz fazla artıyor üstünüzde.
Ve bir de şu faktörü de unutmamak lazım. Seneye 4 milyonun üzerinde bir katılım olacak. Çünkü 4+4 sisteminden dolayı 2006'lılar ve 2007'liler aynı anda 12. sınıf oldular. Hani hiç beklenmedik bir yığılmayla karşılaşabiliriz. Eğer ÖSYM sınavı bu formatta, bu seviyede yapmaya devam ederse muhtemelen daha önce görülmemiş bir yığılma olacaktır. O yüzden hani mezuna bırakırken bunu da hesaba katın. Eğer gerçekten kendinize sıkı bir şekilde inanmıyorsanız muhtemelen bu seneden bile kötü yapabilirsiniz. Lütfen mezuna kalırken bu tip şeyleri de değerlendirmeyi unutmayın.
Bir diğer sorun da sıkılmalar. Yani sene içerisinde gördüğünüz çoğu konuyu tekrar tekrar dinleyeceksiniz. Yani siz eğer ilk 10.000, ilk 50.000 içerisinden bırakıyorsanız konu hakimiyetiniz neredeyse tamdır. Konuların %90'ına falan hakimsinizdir. Tekrar aynı konuları dinlerken, çünkü eksiğinizin nerede olduğunuza tam hakim değilsiniz, tam bilmediğiniz için tekrar aynı konuları dinlemek zorunda kalacaksınız. O yüzden de tekrar tekrar aynı şeyleri dinlemek bir süre sonra inanılmaz fazla sıkıyor sizi. Ben hatırlıyorum yani Şubat, Mart ayları gibi gerçekten çok uzaklaşmıştım dersten. Yani 1-2 hafta böyle sadece çalışmak için çalışıyordum. O dönemlerimi çok iyi hatırlıyorum. Hatta arkadaşlarım falan da beni uyarmıştı. Yani Bilgin sen bunun için bırakmadın demişlerdi bana. Çünkü psikolojik olarak çok zorlanıyordum. Aklıma geliyordu işte ya yapamazsam, ya olmazsa, ya geçen seneden kötü yaparsam, bu tip düşünceler beni çok boğuyordu. Ancak Şunu söyleyebilirim. Eğer istikrarınızı bozmayacağınıza inanıyorsanız, disiplininizi hiçbir şekilde bozmayacağınıza inanıyorsanız önceki seneden daha iyi bir sıralama yapacağınıza emin olun. Ancak kendi psikolojinize güvenmiyorsanız, kendinize inancınız tam değilse o zaman bence yani mezuna kalma işini çok düşünmeyin. Direkt yazın gidin. Çünkü eğer kendinize inanmanızda küçük bir sarsıntı bile varsa bu sene içerisinde çok fazla etkiliyor. Mezuna kalma kararı bu banttaki öğrenciler için çok zor bir karardır. Çünkü mezun senesi zaten başlı başına bir zorluktur. Tüm ipler senin elinde olacak. Tüm çalışmalarını sen yöneteceksin. Disiplinsizlik fazla yapmamaya çalışacaksın. Yani bu tip şeyler gerçekten zor şeyler. Tabii şimdi ben bu kadar karamsar kötü şeyler anlatıyorum ancak yani bu kadar da kötü değil tabii ki. Eğer kendinize inancınız tamsa günlük 7-8 saat çalışabilecekseniz, hatta sonlara doğru 10, 12, 13 saat çalışabilecekseniz o zaman derim ki %100 kalın. Değer mi? Değer.
Bu arada videoyu az önce düzenlerken aklıma geldi. Ben nereden başlayayım diye soracak olanlar var. Benim ilk önereceğim şey şöyle hızlı bir şekilde, olabildiğince hızlı ve özlü bir şekilde TYT'yi bitirmenizdir. Ondan sonra zaten kalan zamanınızda full bir şekilde AYT çalışacaksınızdır. Bu yönden de hani nereden başlayabilirim? Benim program videom vardı. Orada çünkü mezunlara gerçekten çok uygun bir program. Çünkü 7 ile 9 saatlik çalışmalar var orada. O program videosuna da şuradan ulaşabilirsiniz. Oradan programları edinebilirsiniz. İki farklı program var. Birisi derece programı, bir tanesi de normal programı. Oradan bir başlangıç yapabilirsiniz.
Peki ben neden mezuna kaldım? Yani nasıl verdim o kararı? Benim içimde her zaman vardı ya, ben bir sene daha bana verseler ben daha iyi bir noktaya geleceğimi her zaman inanıyordum. Yani ilk sonuçlar açıklandığında direkt mezuna kalacağım demedim ama içimdeki bir ses diyordu ki yani sen seneye mezuna kalırsan daha iyisini yapacaksın. Sen bu çalışmaları da aynen devam ettirirsen daha iyi noktalara ulaşacaksın. Yani içimdeki bu sesi zaten bastıramadım bir süre sonra. Ailemle falan da konuştuk, açıkladık. Yani ailem bana sağ olsunlar çok destek oldular. Ancak çevremdeki arkadaşlarım, öğretmenlerim falan o kadar olumlu bakmadılar. Hatta bir öğretmenim bana şöyle demişti, Bilgin demişti. Hani 40 binden 10 bine çekeni gördük. Yani 60 binden 20 bine çekeni gördük. Ancak 16 binden 1000'e çekeni görmedik. Çünkü bu sıralamalar riskli sıralamalar. Buralarda çok mezuna kalınmaz. Çok kalan öğrenci yoktur. Ve kalsa da genelde çok istediği sıralamaya ulaşmıyor. 20 binden bırakıyor öğrenci, 10 bine çekiyor. Bir ilk bine giremiyorlar. Bunu yapamayabilirsin demişlerdi. Sağ olsunlar, ben kendilerine teşekkür ettim. Ondan sonra ben kararımı değiştirmedim ancak. Çünkü ben kendime inanıyordum. Yapabileceğime inanıyordum. Her şeyin kontrol altında olması için varımla çalışacaktım. Yani ne demek istiyorum? Sınav anında yaşayabileceğim en büyük talihsizlikleri bile düşünerek çalışmak zorundaydım. Çalışmalarımı ona göre adapte etmek zorundaydım. Çözeceğim denemeleri ona göre çözmek zorundaydım. Yani full sessiz bir ortamda çözmemeliydim. Gidip işte yol çalışmasının olduğu bir kütüphanede çözmek zorundaydım. Yani Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama çevresel faktörler, çalışma dönemleri, yani her şeye hazırlıklı bir sene geçirmeliydim ki sınav anım güzel geçsin, istediğim şekilde geçsin. Ayrıca da dikkatsizliğimi de minimuma indirmek zorundaydım. Çünkü dediğim gibi çok riskli sıralamalar 1-2 netle bile önceki seneden daha kötü bir sıralama yapabilirdim. Ve inanılmaz benim hayat boyu bir pişmanlığım olabilirdi. Keşke dememek için varımla yoğumla hazırlandım. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu kanalda ilerleyen dönemlerde sene boyunca mezunlara özel videolarda çekeceğim. Nasıl ilerlemeniz gerektiğini size anlatacağım. Hangi yolu izlemeniz gerektiğini, neleri ne zaman yapmanız gerektiğini her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. En doğru çalışmaları hem 12. sınıf hem de mezun senesi olarak sizlere anlatacağım, göstereceğim. Şu zamanda şunu yapın, bu zamanda bunu yapın. Şu kampı yapabilirsiniz, bu kampı yapabilirsiniz. Her şeyi göstermeye çalışacağım. O yönden içiniz rahat olabilir. Ancak dediğim gibi son karar sizde kalıyor. İçinizden ses ne diyor? Yapabilir misin diyor, yapamaz mısın diyor. O istikrarı, o disiplini koruyabilir miyim diyor, yoksa koruyamaz mısın diyor. Kendi başıma çalışabilir miyim? Kendi başımı yönetebilir miyim? Kendi kendimi kontrol edebilir miyim? Bunun analizini yapmanızı istiyorum. Eğer bunlara cevabınız olumluysa rahatlıkla mezuna kalabilirsiniz. Tabii bir de şunu unutmayın. Ekonomik sebepler. Ekonomik sebepleri de göz ardı etmeden mezuna kalın. Çünkü ekonomik olarak bazı şeyleri artık düşünmek zorundayız. Bu yüzden de mezuna kalırken lütfen bu tip faktörleri de asla es geçmeyin. Bir de mezun senesi için de şunu söylemek istiyorum genel olarak. Eğer mezuna kalmaya karar verirseniz hemen çalışmalara başlamanızı istemiyorum. Biraz dinlenin. Siz zaten sene boyunca çalıştınız. Yeterince çalıştınız. Biraz dinlenmeyi hak ettiniz. Ben mezun çalışmalarıma 1 Eylül'de başlamıştım. Tercih dönemi benim ilk mezuna bırakacağım sene orman yangınlarından dolayı yanlış hatırlamıyorsam 20 Ağustos'a falan ertelenmişti. Ben de 1 Ağustos olarak kendime tarih koymuştum. Siz de işte tercih sonuçlarından sonra sınava başlayabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tercih yapabilirsiniz arkadaşlar. OBP'niz kırılmıyor. Ben mezuna bıraktığım sene bir tercih listesi oluşturmuştum. 16.000'den mezuna bırakmıştım ya. 12.000'e kadar bir tercih listesi oluşturmuştum zaten. Ancak 12.000'e kadar gelmediği için gelirse gidecektim. Gelmezse de rahatlıkla mezuna kalacaktım. Gelmedi. İyi ki de mezuna kalmışım. Yani 12.000'lik yer gelmektense mezuna kaldım. 1000'lik yere girdim. Öyle düşünüyorum şu anda. Ama dediğim gibi şu anda kendi sıralamamızın önünüzdeki okullara tercih yapabilirsiniz. OBP'niz kırılmıyor. Bunu da göz ardı ederek şöyle bir ileri sıralamalardaki üniversiteleri tercih edebilirsiniz. Belki şansınıza gelebilir. Hani tercih edilme oranına bağlı olarak, deprem kontenjanına bağlı olarak ilerideki üniversiteler gelebilir. Bunu da göz ardı etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mezun videolarına devam edeceğim. Aksatmamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Başarılar.
Sing with me, sing for the year, sing for the laughter, sing for the tear.